Siyasi konuşmalar kısmında ilk önce ilçe başkanımız Mehmet Derdiman'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Divan, kıymetli Genel İdare Kurulu üyem, kıymetli il başkanım, ilçe başkanlarım, siyasi partilerimizden gelen kıymetli ilçe başkanları, ilçe yöneticileri, il yöneticileri, kıymetli delegeler, çok muhterem hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, çok değerli misafirler, hepiniz Saadet Partisi Altıeylül İlçe Kongresi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Altıeylül ilçemiz 200 bine yaklaşan nüfusu, 94 mahallesi, organize sanayi bölgesi, tarım üreticisi, hayvan yetiştiricisi, üniversitesi, hastanesi, adliyesi, öğrencisi, öğretim görevlisi, esnafıyla ülke ekonomimize ciddi ciddi katkılar sağlayan müstesna bir ilçemiz. İşte bütün bunlardan dolayı Altıeylül ilçesinde tarafımıza bu sorumluluk verildiğinde bizler ilk yaptığımız toplantıda yönetim kurulundaki arkadaşlarla şöyle konuştuk. Dedik ki bu derece müstesna büyük bir ilçede böyle bir göreve talipsek, böyle bir görev bize verildiyse bizler çok çalışmamız lazım. Bunun için ilk önce kendi aramızda bir söz verdik. Dedik ki yaz kış demeden, gece gündüz demeden, durmadan çalışıp Saadet Partisi'ni Altıeylül'de iktidara taşıyana kadar çalışacağımıza kendi aramızda söz verdik. Şimdi bu sözü bir defa da sizlerin huzurunda vermek istiyoruz. Saadet Partisi ilçe yönetimi olarak, Altıeylül ilçe yönetimi olarak yaz kış demeden, gece gündüz demeden, durmadan çalışacağımıza, gücümüzün yettiğince gayret edeceğimize, Saadet Partisi iktidarını gerçekleştireceğimize sizlere söz veriyoruz. Söz veriyoruz, söz veriyoruz. Bizler ne istiyoruz? Bizler hiçbir çocuk akşam yatağa aç girmesin istiyoruz. Bizler hiçbir baba sabah evden çıkıp akşam evine gelirken boynu bükük gelsin istemiyoruz işim yok diye. Hiçbir anne çocuklarının ve eşinin geleceğiyle ilgili kaygı duysun istemiyoruz. Değerli kardeşlerim, onun için Saadet Partisi iktidarını istiyoruz. Onun için çalışıyoruz. Onun için çalışmak istiyoruz. Tabii bu söz çok iddialı bir söz. Bizler tıpkı 1969'da bundan 51 yıl önce Milli Görüş Hareketi'ni başlatan duygu ve düşüncelerle sizlere seslenmek istiyoruz. O günkü duygu ve düşünce neyse bizler de bugün aynı duygu ve düşüncelere sahibiz. O gün dava liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocama demişlerdi ki, hocam bir çiçekle bahar olur mu?
Elbette bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar demişti. İşte arkadaşlar, biz de böylesine büyük bir davada görev almak için yola çıktığımızda bize de şunu dediler. Bu kadar az insanla bu iş olur mu? Elbette bu kadar az insanla bu iş olmaz. Ama her büyük dava bir insanla başlar. Her büyük dava bir insanla başlar. O bir insan Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Niğbolu'da, Kosova'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubat'ta Hasan olup İstanbul sancağına surlarına sancağı dikmeden, Sultan Fatih olup İstanbul'u fethetmeden, Seyit Çavuş olup Ya Allah deyip 250 kiloluk mermiyi namluya vermeden, Mustafa Kemal olup 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkmadan, Sakarya'nın siperlerine girmeden, Kıbrıs'ta düşman tahkimatının arasından geçmeden milli görüşü anlayamaz diyoruz. İşte bizler bunlardan dolayı bu davada çalışmak zorundayız değerli kardeşlerim. Biz ne istiyoruz? Biz güçlünün hukukunu değil, hakkın hukukunu tesis etmek istiyoruz. Kavga değil, sevgi istiyoruz, barış istiyoruz, birlik, beraberlik istiyoruz. Biz yaparız diye konuşmuyoruz, birlikte yaparız diye konuşuyoruz. Oturacağız, Altıeylül'ümüzü daha güzel, daha yaşanılır nasıl hale getireceksek, buradaki siyasi partilerimizden gelen temsilcilere de söylüyorum. İnşallah hep beraber istişarelerle bu işi yapmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Değerli kardeşlerim, tabii bütün bunlardan sonra şöyle bir şey, her insanın doğuştan gelen hakları var. Bu hakları biz korumak zorundayız, kollamak zorundayız. Bütün bunları yapabilmek için de Saadet Partisi iktidarına ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Nedir bu haklar? Her insanın doğuştan gelen haklarının birincisi, devlet bütün insanların can güvenliğini korumak zorunda. Sabah çıktığında akşam evine gelene kadar bütün insanlar için söylüyorum, insanlar canından endişe etmemeli. Sonra devlet bütün insanların malını korumalı. Mal güvenliği olmalı. Ben acaba malımı birileri alır mı? Birileri benim malımı haksız yere yok eder mi diye ben böyle bir kaygının içinde yer almamam lazım. Ben derken bütün insanlardan bahsediyorum. Hepimizden bahsediyorum. Değerli kardeşlerim, tabii bir de her insanın inanç özgürlüğü var. Hangi dinden, hangi inançtan olursa olsun devlet bütün insanların inanç güvenliğini sağlamak zorunda. Nesil güvenliği var. Bizler bu işe çok önemsiyoruz, çok değer veriyoruz.
Bütün insanların ahlaki yönden neslinin güvence altına alınmasını istiyoruz. Televizyon kanallarında öyle aşağılık programlar var ki izlerken insan kendinden geçiyor, ne söyleyeceğini bilemiyor. İnsanlar biyolojik babalarını arıyor. Durum bu hale geldi. Sevgili kardeşlerim, her insanın adalet hakkı var. Devlet bütün insanlara ırk, din, cinsiyet ayrımı gözetmeden herkese adil olmak zorunda, adaletli davranmak zorunda. İşte bütün bu saydığımız şeyleri yapabilmek için biz diyoruz ki Saadet Partisi iktidarına ihtiyaç var. Biz de bu Saadet Partisi iktidarını inşallah buradan 6 Eylül'den bu işi yapmak istiyoruz. Tıpkı Kuvayi Milliye Hareketi'nin Balıkesir'de başladığı gibi biz de bu iktidara yürüyüşün ilk adımını 6 Eylül'den atmak istiyoruz. Değerli kardeşlerim, söyleyecek çok sözümüz var. Bizim bu ülkeye karşı çok büyük bir sevdamız var. Umutlarımız var. İşte ama tabii burada bizden sonra da konuşmacılar var. Onların da pek hakkına girmek istemiyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, gönlünüze sağlık. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Eğer müsaade ederseniz bizim burada bir tane plaket hazırladık. Bizden önceki Altıeylül kurucu ilçe başkanımız Nazmi Ersoy aramızda yapmış olduğu bütün çalışmalardan dolayı kendisine teşekkür babında bu plaketi sunmak için İl Başkanımız Abdülkadir Durmaz Bey'i de buraya davet ediyorum. Buyurun başkanım. Biz Nazmi Başkan'dan yaptığı çalışmalardan dolayı razıyız. İnşallah Cenab-ı Hak da kendisinden razı olur. Buyur başkanım.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu görevi bize veren arkadaşlarımızdan, takdim eden arkadaşlarımızdan. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sağ ol başkanım. Allah razı olsun. Ben şimdi divana veriyorum sözü. Kendinize iyi bakın. Allah razı olsun.
Sayın Başkanımızın yapmış olduğu bu coşkulu ve duygu dolu